HÜSN-İ İBTİDA, mevzua münasip bir ifade ile söze başlamaktır. Üsküdarlı Hakkı Bey'in divanı için Yenişehirli Avni Bey'in yazdığı meşhur kasideye "Söz kalbudi kadri beni Adem'e candır, söz vasıtayı rabıtayı alimiyandır" beytiyle başlaması, Recaizade'nin talim edebiyatına Namık Kemal'in yazdığı takrize, söz ne kadar müessir bir bediayı fıtrattır ki, bunca akvam-ı fazılanın mamure-i beşere yadigar ettiği tesisat-ı aliye ve masnuat-ı nefisede binde birinin inkılabat-ı havadis, amak-ı zeminde mestur olan parçalarından başka bir eserini bırakmamış iken asar-ı edebiyelerinin bir takımını bütün bütün mahveden zulüm ateşleri, cehalet tufanları bile bir takımının hatta bir harfini hafızayı enamdan izale edememiştir fıkrasıyla iptida etmesi gibi. Beraat-i istihlal de hemen hemen bu manayadır. Bakınız Beraat-i İstihlal.